Karanlıksa şehir eğer reisine sokakta. Ya her birini korku saldı. Yapılan iyilikleri unutmaz. Bütün kahpeler utandı. Buralara geldik oğlum biz nereden? Ya araba tamir ederken artık düşmüyoruz ileriden. Örnek alıyorlar geçmişini izlerken. Aklını sorun, kafanda yorumlama. Bizi kesilir soluk, gelirse sonun bak unutma konumumuz. Cenazen olur. Yorulma yanımda, yolumuz uzun. Çıkmayacak üstünden Ankara tozu. Ankara tozu. Kesilirse soluk tekrar diriliriz ama yine deli gibi yine yine bekliyorlar ölmemizi. Ya arkamızdan koşma boşa bana inen karanlığınız onda biri gölgemizi. Hey, size alem darsa bil ki moruk reis vardır. Yani orada bölge bizim. Ya korkunuzdan başka bir sebebi olabilir mi ki yarı yoldan dönmenizin? Şehirdeki adaleti sokaklarda sağlıyor Alemdar ailesi. Hey, arkamızdan konuşuyorsun ama boşa bana emin ol ki halin daha rezil. Ya yok ettiklerimizin arasına girmemek için söylene ki bahanesi. Ya, Los Santos şahanesi, Alemdar malikanesi.